Bir anlığına durun ve şunu düşünün. Akşamüstü Barcelona'da deniz kenarında kahvenizi yudumluyorsunuz. Sabah toplantınızda ise Madrid'den katılıyorsunuz. Hafta sonu ise Sevilla'nın dar sokaklarında flamenco sesleri eşliğinde kayboluyorsunuz. Ve bütün bunları yaparken işinizi Türkiye'de olsun, Almanya'da olsun ya da Amerika'daki müşterilerinizi uzaktan yönetebiliyorsunuz. İspanya Dijital Nomad Vizesi tam olarak bunu sağlıyor. Avrupa Birliği vatandaşı olmayan, yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını da kapsayan, uzaktan çalışan profesyonellere ve serbest çalışanlara İspanya'da yasal oturum ve çalışma imkanı. Bugün 2025 şartlarıyla İspanya Dijital Nomad Vizesi ya da dijital göçebe vizesi de diyebiliriz. A'dan Z'ye en ince ayrıntısına kadar sizlere aktaracağım. Hangi gelir ve belge şartları var? Aileyi nasıl dahil edersiniz? Türkiye'den mi başvurmalı yoksa İspanya'dan mı? Hangi hatalar redde sebep oluyor? Vergi ve sosyal güvenlik sistemini nasıl doğru kurgularsınız? Hepsini net biçimde konuşacağız. Bu kanala ilk defa geliyor olabilirsiniz. Ben Avukat Berk Tuzel. Son 7 yılda faktör çeklerde pek çok girişimci ve yatırımcının yurt dışı planlamasını yaptım. Aynı zamanda Corpenza'nın kurucusuyum. Kısmen dijital nomad yaşayan bir avukat olarak uygulamadaki püf noktaları teorinin ötesinde dosyalarda görmüş biriyim. Şimdi size bu vizede süreci hızlandıracak ve riski azaltacak bütün kritik ayrıntıları anlatacağım. İspanya Dijital Nomad Vizesi Avrupa vatandaşı olmayan ve işini uzaktan yürütme imkanı olan kişilere uzun süreli yasal ikamet ve çalışma hakkı veren bir oturum izni. Schengen bölgesinde serbest dolaşım, İspanya'da resmi oturum, aileyi yanına alma avantajı ve uzun vadede kalıcı oturuma geçme imkanınız var. Sonrasında ise vatandaşlığa kadar giden bir yol aslında. Gelelim oturma izninin şartlarına. Siz kanalımıza abone oluyorken ben de madde madde şartlardan bahsedeyim. İlk ve en önemlisi tabii ki gelir şartı. Aylık en az 2763 euro net gelirinizin olması gerekli. Bu yıllık yaklaşık 33.156 euro ediyor. Eş veya ilk yetişkin yakın için 1035 euro aylık, her çocuk için 346 euro aylık daha gelir göstermeniz gerekiyor. Peki kimler başvurabilir? 18 yaşının üstünde, Avrupa Birliği vatandaşı olmayan, sabıka kaydı temiz, son 5 yılda İspanya'da kaçak bulunmamış olan, uzaktan çalıştığını sözleşme veya belgeyle ispat edebilen kişiler bu oturma iznine başvurabilir. Diğer bir konuysa bizim gelirimizde toplam gelirimizin en fazla %20'si İspanya'dan sağlanabilir. Yani ana gelirimizin İspanya dışındaki müşterilerden veyahut da işverenimizden almamız beklenmektedir. Programa başvuracak kişilerin lisans mezunu veyahut da ilgili alanda en az 3 yıllık iş tecrübesi olması şarttır. Çalışma ilişkisinde ise süre şartları vardır. Uzaktan çalışanlar için aynı işverende en az 3 aydır çalışıyor olmak ve uzaktan çalışma düzenini gösteren bir sözleşmesinin olması gerekir.
Serbest çalışanlarda ise İspanya dışı müşterilerle en az 3 aydır sürekli olan ilişkilerin bulunması gerekir. Bu programa başvuruda bir dil şartı yoktur. Sadece İngilizce bilerek İspanya Dijital Nomad vizesine başvuru yapabilirsiniz. Başvuru yolundaysa aslında iki tane farklı yolumuz var. Bunlardan birincisi dış temsilcilik vasıtasıyla İspanya dışından başvuru. Burada Türkiye'deki konsolosluk vasıtasıyla başvurumuzu İspanya'ya yapıyoruz. Bu başvuru sonucunda bir yıllık vize veriliyor. Ve bu vizeyle İspanya'ya vardıktan sonra oturum kartı başvurusu yapıyorsunuz. Diğer yol ise ki bizim de en çok önerdiğimiz yol İspanya içinden başvuru. Eğer İspanya içinden başvuru yaparsanız başvuru olumlu sonuçlanırsa İspanya size 3 yıla kadar oturma izni verir. Oturum size verildikten sonra şartları yerine getirirseniz bu oturumu 2 yıl daha uzatıp 5 yıla tamamlayabilirsiniz. 5 yılın sonunda sınırsız oturuma, sınırsız oturumdan sonra ise 10. yılda vatandaşlık başvurusu yapabilirsiniz. Peki başvuruya aileniz de dahil midir? Eş, bakmakla yükümlü olduğunuz çocuklar ve yine bağımlı ebeveynler, yani burada anne ve babadan bahsediyorum, başvuruya dahil edilebilir. Tabii ki burada her eklenen kişi sonrasında gelir şartı artmaktadır. Aile bireyleri için de yine keza sağlık sigortası zorunludur. Başvuru onaylandığında çocuklar eğitim hakkına, eş ise çalışma hakkına sahiptir. Peki kimler için ideal diye baktığımızda aslında 3 ana başlıktan burada bahsedebiliriz. Birincisi Türkiye'deki şirkete veya dünyadaki herhangi bir yerindeki bir şirkete uzaktan bağlı çalışan beyaz yaka çalışanlar, yazılımcılar, tasarımcılar, analistler gibi düşünebiliriz. İkincisi İspanya dışındaki müşteri hizmet veren, kendine iş yapan serbest çalışanlar, freelancerlar. Üçüncüsü ise kendi şirketini yönetip operasyonunu ağırlıkla çevrim içi işlerden kazanan girişimcileri yine ideal olarak sayabiliriz. Peki İspanya'dan mı yoksa Türkiye'den mi başvurmalısınız? Aslında iki tane rota var. Tabii ki ikisinin de artıları var. Eğer Türkiye'den, yani konsolosluk BLS üzerinden başvuru ilerletirseniz İspanya'ya girişte hukuki statünüz net olur ve bir yıllık vize almış olursunuz. Dezavantajı ise tabii ki randevuda ve konsoloslukta yoğunluk olabilir ve yine konsolosluğun başvuruyu karara bağlaması da uzun bir süre sürebilir. İspanya içinden başvurudaysa avantajı ilk etapta direkt 3 yıla kadar oturma izninizi alırsınız. İspanya'dayken bütün süreçleriniz yürütülür. Dezavantajı ise sonuçlanana kadar, ki bu yaklaşık 3 haftadan bahsedebiliriz burada, İspanya'da kalmanız zorunludur. Peki belge olarak bize ne lazım? Tabii ki olmazsa olmazı geçerli bir pasaport. Tercihen en azından 1 yıllık olması lazım ama önerimiz 3 yıl ve üzeri bir pasaporta sahip olmanız ve içerisinde boş sayfa bulunması gerekiyor. İkincisi ise geliri gösteren belgeler. Bunlar ne olabilir? Banka dökümleri, maaş bordroları, Düzenli gelen serbest iş ödemeleri veyahut da sözleşmeniz olabilir. Üçüncüsü ise uzaktan çalıştığınıza dair kanıt ki bu programın aslında en kritik, en kilit noktası burası. Eğer çalışansanız en az 3 aydır çalıştığınız işverenden uzaktan çalışmaya izin veren, düzenli ücreti gösteren sözleşme haricinde de sizlere vereceğimiz İspanyolca bir izin belgesini imzalaması gerekiyor. Eğer serbest çalışansanız en az 3 aylık sürekliliği gösteren müşteri sözleşmeleriniz, fatura kayıtlarınız, ödeme dekontlarınız, müşteri şirketlerinin İspanya dışı olduğuna dair bilgiler. Nitelik kanıtındaysa ya üniversite diploması sunmanız lazım veyahut da eğer 3 yıllık tecrübeniz varsa bunu kanıtlayan referans mektupları, sosyal güvenlik hizmet dökümü ve sözleşmeniz gibi dokümanları da mutlaka dosyanıza eklemeniz lazım. Yine temiz sabıka kaydı da aranan şartlardan bir tanesi Türkiye'den alacağınız apostilli ve yeminli tercümeli sabıka kaydınız, başvuru formunuz ve harcı ödediğinize dair makbuzla birlikte konsoloslukta veyahut da İspanya'da başvuru ilerletmeniz gerekiyor. Peki gelir şartı nasıl ispatlarsınız? Maaşlı çalışanlarda net maaş bordroları, banka hesabına düzenli yatan ücretler, iş sözleşmesinde net bir şekilde ücret, yanaklar ve bonuslar belirtilmeli. Eğer ücret döviz cinsindense banka girişleri ve kur karşılığını gösteren dokümanlar da yine dosyaya eklenmeli. Serbest çalışanlardaysa tabii ki faturaları sunuyoruz. Burada aynı müşteriye sürekli ve düzenli fatura olması önemli. Hedef minimum aylık 2763 euro eşiğini düzenli ve sürdürülebilir bir şekilde aslında otoriteye göstermek. Yine ek gelirimiz varsa temettü, lisans bedeli, pasif gelir gibi bunları da başvuruda sunabiliriz. Belgeleri sunarken kritik noktalardan biri İspanya kaynaklı gelir sınırı. İspanya içinden keseceğiniz faturalar veyahut da İspanya'daki şirketlerden alacağınız maaş, ücret toplam gelirinizin %20'sini aşmamalı. Mesela aylık 4000 euro kazanıyorsanız İspanya kaynaklı kısım 800 euroyu geçmemeli. Bu nedenle müşteri portföyünüzü ve ödeme akışlarınızı baştan planlamanız çok önemli. Başvuru süreci nasıl ilerliyor derseniz adım adım iki senaryoyu sizlere anlatayım. İlk senaryo Türkiye'den başvuru. Öncelikle bizim belgeleri toplayıp bunları bir kontrol etmemiz gerekiyor. Bu takriben 3 gün kadar sürüyor. Akabinde bizim sabıka kaydı, medeni hali gösteren belgeleri, diplomaları ve referansları çevirip apostilletmemiz gerekiyor. Bu da takriben 5 gün kadar sürüyor. Tüm belgelerimizi hazırladıktan sonra İspanya Konsolosluğu'ndan randevu alınmasına geçiyoruz. Ortalama bir ay içerisinde İspanya'dan randevumuzu buluyoruz. Randevu gününde konsolosluğa gidip şahsen başvuru dosyasını teslim edip Biyometrik verilerinizi verip harcınızı ödüyorsunuz. Başvuruyu yaptıktan sonra değerlendirme süreci ortalama 6 ila 8 hafta arasında sürüyor. Tabii ki bu süre yoğunluğa göre değişecektir. Başvurunuzun onaylanması durumunda pasaportunuza bir yıllık vize vurulur. Bu vize vurulduktan sonra da ilk 90 gün içerisinde İspanya'ya giriş yapmanız şarttır. İspanya'ya giriş yaptıktan sonra da NIE ve TIE adımları vardır. Burada bizim NIE dediğimiz İspanya yabancı kimlik numarası, TIE ise oturum kartı. Bizim oturum kartı başvurusu yapmamız gerekiyor. Bu başvurudaysa randevu alıp parmak izi verip harç bedelini ödememiz gerekmekte ve 3 hafta içerisinde de kartımız basılmakta. Oturum kartını aldıktan sonra belediyede adres kaydının yapılması gerekiyor. Son olaraksa tabii ki de vergi ve sosyal güvenlik noktasında planlamanızın yapılması şart. İkinci senaryo ise İspanya içinden başvuru ki benim de imkan varsa önerdiğimdir. Burada ilk adım olarak yine evrak kontrolü ve çeviri işlemlerini hallediyoruz. Akabinde oturma izni başvurusunu yapıp yaklaşık 3 hafta içerisinde sonucumuzu alıyoruz. Peki nelerden ret verilebilir ve bunlardan nasıl kaçınabiliriz? İlk olarak gelir kanıtının yetersizliği. Sadece tek seferlik yüksek bir ödemeyle değil, sürdürülebilir düzenli bir gelirle başvurmamız şart. İkincisi, İspanya kaynaklı gelirin %20'yi aşması. Sözleşme ve fatura akışınızı baştan planlamakta fayda var eğer İspanya ile çalışıyorsanız. Eksik veya uygunsuz tercüme ve apostil, yeminli tercüman ve doğru apostil makamından apostil yaptırmamız şart. Yine uzaktan çalışma ilişkisinin net belgelenememesi durumunda ret alabiliriz. Çalışanlar için şirketin uzaktan çalışmaya onay verdiği, işin niteliği, süresi ve ücretin açıkça yazdığı sözleşme ve eklerini başvuruya koymamız şart. Serbest çalışanlarda ise müşteri doğrulama mektupları eklememiz gerekiyor. Peki çalışan mısınız, serbest çalışan mı? Aradaki fark nedir? Esasında Türkiye'de ister çalışan olur, ister firma sahibi olun, sosyal güvenlik anlaşmasından dolayı her başvuruyu serbest çalışan olarak ele almamız gerekiyor. Bu da pratikte İspanya'da Beckham yasasından yararlanamayacağınıza ve sağlık sigortası sorumluluğunuzun sizde olduğu manasına gelir. İşin vergi boyutundaysa İspanya'da ne zaman vergi mükellef olursanız diye bakarsak genel kural bir takvim yılında 183 günden fazla İspanya'da kalırsanız İspanya vergi mükimi sayılırsınız. Ayrıca hayat çıkarlarınızın merkezi, yani aileniz İspanya'dadır, ekonomik olarak İspanya'da yaşıyorsanız Bunlar İspanya'daysa yine İspanya size vergi mukim olarak değerlendirir. Eğer mukim olursanız dünyanın farklı yerlerinden gelen gelirlerinizin de beyanını İspanya'ya yapıp bunların gelir vergisini İspanya'ya ödemeniz gerekir. Ancak mukim değilseniz o zaman non-resident olarak vergilendirmeniz ortaya çıkabilir. İspanya'nın Beckham prensibi belirli şartlarda yeni gelen yabancılara belirli gelir türlerinde avantajlı oranlar sunar. Dijital nomad iznine sahip bazı çalışan profiller bu rejime başvurabilirler. Şartlar, iş sözleşmesi türü, işin nerede ifade edildiği ve işverenin konumu gibi kriterlere bağlı olduğu için dosya bazında incelenmesi gerekir. Ancak işvereniniz veya firmanız Türkiye menşeli ise bundan yararlanmanız mümkün değildir. Yine Türkiye ile İspanya arasında çifte vergilendirmenin önlenmesi anlaşması mevcut. Gelirin hangi ülkede vergileneceği ve mahsupları bu anlaşmayla belirleniyor. Özellikle Türkiye'de sigortanız devam ederken İspanya'ya taşınma senaryosunda iyi bir planlama yapmak en önemlisi. Yine serbest çalışanlar İspanya'da otonoma sistemine kayıtları gereklidir. Dijital nomad vizeniz varken faturanızı bu otonoma sistemi üzerinden kesmeniz gereklidir. Aileyle taşınacak olanlara birkaç öneride bulunmak istiyorum. Eğer evliyseniz evliliği gösteren belge apostilli ve tecrübeli olmalı. İspanya'ya geldikten sonra eşin çalışma hakkı vardır. Eğer çocuklarınız varsa okul kaydı için doğum belgeleri, aşı kartları, eğitim karneleri tercümeli bir şekilde yanınızda bulunmalı. Yine bağımlı bir ebeveyni getirecekseniz bağımlılığın kanıtı çok önemli. Düzenli bakım üstlendiğinizi gösteren finansal ve tıbbi belgeleri de başvuruya koymamız gerekiyor. Oturumumuz onaylandıktan sonra süresi bitmeden birkaç ay önce uzatmaya başvurmanız gerekiyor. Yine bu uzatmada gelirin sürdürülebilirliğini ve %20 kuralına uyduğunuzu belgelemelisiniz. Toplamda 5 yıla kadar uzatabilirsiniz. 5 yılı doldurduğunuzda ise İspanya'da sınırsız oturuma başvurabilirsiniz. Vatandaşlığa ise 10 yıl yasal ikamet ettikten sonra başvurmak mümkün. İspanyol vatandaşlığı için dil ve kültür sınavından geçmeniz ve adli sicilinizin temiz olması gerekir. Latin Amerika veya bazı ülkelerden gelen yabancılar için bu sürede istisnalar var ama Türkiye için genel kural vatandaşlıkta 10 yıl. Peki nerede yaşamalı? Madrid kurumsal işlere yakın, uluslararası bir ağa sahip, maliyet yüksek ama fırsatların çok olduğu bir yer. Barcelona ise teknoloji ve yaratıcı endüstrinin merkezi olmuş durumda. Sosyal hayat çok canlı, turizm ise en çok turist alan yerlerden biri Barcelona. Valencia'da ise yaşam maliyeti daha düşük, iklimi ve sahili mükemmel, startup ekosistemini de günden güne büyütüyor.
Malaga ve Sevilla'dan da bahsedecek olursak güneyin sıcak iklimi mevcut. Yaşam daha sakin diyebiliriz. Gelişen bir expat yabancı topluluğu mevcut. Masraflar ve bütçe planlaması da önemli. İlk olarak en büyük masraf kalemi kiradan başlayalım. Şehre veya semte göre büyük farklılıklar tabii ki var. Örnek olarak Valencia'da 1 artı 1, 2 artı 1 daire 800 ila 1300 euro arasındayken Madrid'de, Barcelona'da aynı büyüklükteki daire 1200 ila 2000 euro arasında farklılık gösterir. Ulaşımdaysa aylık toplu taşıma kartları şehir bazında 30 ila 60 euro arasında diyebilirim. Yemek market alışverişinde ise kişi başı 250 ila 400 euro arası makul bir mutfak bütçesi öngörebilirsiniz. Dışarıdan yemek veyahut da yemek tercihlerinize göre bu rakam değişecektir. Okul konusundaysa devlet okullarında bir harç yok. Eğitim tamamen ücretsiz. Uluslararası okullar içinse yıllık 6 ila 15 bin euro arasında bir ücret söz konusu. İspanyolca bilmek zorunlu mu? Hayır, başvuru için böyle bir şart yok. Ama günlük yaşam için tabii ki de İspanyolca öğrenmek gerekli. En azından A2 seviyesini hedeflemelisiniz. Schengen'de serbest dolaşım hakkı sağlar mı size İspanya Dijital Nomad Vizesi? Evet, İspanya'da oturumunuz varken Schengen bölgesi içerisinde seyahat edebilirsiniz. Eşiniz çalışabilir mi? Evet, istediği işte eşiniz çalışabilir. Peki ret alırsanız ne olur? İtiraz ve yeniden başvuru seçenekleri var. Genelde eksik belge ve gelir sürekleri sorunları düzeltilebiliyor. Türkiye'deki şirketimden maaş almaya devam edersem sorun olur mu? Olmaz. Hatta beklenen de budur. Ancak sosyal güvenlik ve vergiyi doğru kurgulamak çok önemli. Başvuru öncesinde tüm kritik belgeleri iki kere kontrol edin. İsim, soyisim, tarihler, tutarlar, imzalar, şirket kaşeleri, bunları tekrar kontrol etmenizde fayda var. Mümkünse sabıka kaydını, evlilik, doğum belgelerini çok yeni tarihte alın. Başvuru anında güncelliğini korusunlar. Çünkü İspanya'ya gittiğinizde bu belgelerin tarihinin geçmesi söz konusu olabilir. İş sözleşmesinde remote work ve work from Spain ifadeleri açıkça bulunmalı. Varsa place of work eşittir remote gibi maddeler de ekletebilirsiniz. Müşteri sözleşmelerinde ise süreklilik, ücret ve teslim modellerini netleştirin ve kestiğiniz faturalar sözleşmeyle uyumlu olmalı. Tabi uzaktan çalışan nomad bir hayat sürdürüyorsanız bazı konular, bazı soru işaretleri direkt aklınıza geliyor. Bunlardan birincisi bence internet. İspanya'da internette büyük şehirlerde gigabit internet çok yaygın. Tabii ki yedek olarak da bir mobil şebeke almanız önemli. 5G kapsam alanı genel olarak yaygın. Çalışma alanlarına geldiğimizde coworking alanları çok yaygın.
WeWork, Regus gibi global markanın dışında yer alanları da çokça bulabilirsiniz. Yine kafelerde de çalışma alanları mevcut. Oturumu aldıktan sonra yenilemede şunlara dikkat etmeniz gerekir. Gelir akışınızı yıllık bazda raporlanabilir tutun. Banka dökümleri ve sözleşmenizi sürekli bir şekilde belgeleyin, dokümante edin. İkincisi ise İspanya kaynaklı işlerde %20 eşini yıllık olarak izleyin. Eğer bir ay açtıysanız diğer aylarda bunu dengelemeniz gerekiyor. Başvuruda bazı küçük ama sonuç üzerinde büyük etkili olan detaylar var. Bunlardan ilki, sabıka kaydında apostil olmadan hiç boşuna sabıka kaydınızı götürmeyin. Kabul almayacaktır. Diploma yerine 3 yıllık deneyim sunacaksınız. Belgeleri çok somutlamaya çalışın. Neyden bahsediyorum? Çalışma süreniz, görev tanımınız, referanslarınız, sigorta dökümünüz gibi aklınıza gelebilen bu 3 yıllık deneyimi kanıtlayabileceğiniz her şeyi başvuru dokümanınıza ekleyin. İspanya içinden başvurudaysa yasal kalış süresini kaçırmayın. Her yılın yarısından fazlasını İspanya'da geçirin. Daha düşük vergi ve özgürce uluslararası dolaşım planlaması yapmak için corpenza.com adresinden bize ulaşabilirsiniz. Dosyanızı hem İspanya'daki oturum, çalışma ayağı hem de Türkiye-İspanya vergi ve sosyal güvenlik boyutlarıyla tek çatı altında planlarız. %20 kuralı, 183 gün kuralı ve sosyal güvenlik gibi konuyu kişisel durumunuza göre birlikte ele alırız. Red riskinizi azaltabilecek birkaç husustan da bahsetmek istiyorum. Gelirde sürekliliğin ispatlanması ilk olarak. Minimum 3 ay ama önerim 6 ila 12 ay arasında düzenli bir gelir elde ediyor olmanız ve bunun banka dökümünde ve faturanızda net bir şekilde gösterebiliyor olması gerekir. Sözleşmelerinizi başvuru öncesinde modernize edin. Uzaktan çalışma veya İspanya'dan çalışma ifadenizi sözleşmenize ekleyin. Müşteri çeşitliliğinizi de arttırmanızda fayda var. Tek müşteriye bağımlılık İspanya gözünde risk algısı oluşturacaktır. Son olaraksa belgeleri İspanyolca, yeminli tercüme edin. İngilizce kabul edilebilen belgeler olsa bile siz her zaman bütün belgenizi İspanyolcaya çevirtin. Son olarak belgeler ve düzenlemeler her zaman güncellenebilir. Başvuru öncesinde son versiyonlarını, ücretleri ve randevu prosedürünü resmi kaynaklardan mutlaka kontrol edin. Her başvuru dosya üzerindedir. Özellikle vergi ve sosyal güvenlik boyutları kişiye özeldir. İspanya Dijital Nomad Vizesi sadece güzel bir iklim, kültür değişimi değil, aynı zamanda kariyerinizi Avrupa çapında daha esnek, daha uluslararası ve daha dengeli bir yapıya taşımanın pratik bir yolu. Doğru belge, doğru zamanlama ve doğru vergi sosyal güvenlik planlamasıyla süreç oldukça akıcı ilerliyor. Eğer ben bu yıl Akdeniz güneşinin altında kod yazmak, tasarım yapmak, toplantı almak istiyorum diyorsanız bu vize tam size göre. Daha düşük vergi ve özgürce uluslararası dolaşım planlaması yapmak için corpenza.com adresinden bize ulaşabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.